Merhaba Begüm, hoş geldin.
Merhaba.
Ee, yetişkin baleden bahsedeceğiz bu videoda.
Hı hı.
Tam olarak nedir yani yetişkin bale? Normal baleden nasıl bir farkı var?
Çocuk bedeni çok daha her şeye uyumlanabilir durumda oluyor. Yetişkinde ise beden artık belirli kalıplara oturmuş oluyor. Ve onları açmak biraz daha zorlaşıyor. Yetişkin bedenine uygun bir şekilde klasik bale eğitimi veriyoruz aslında. Ama yoga ve modern danstan da faydalanıyoruz bu arada. Çünkü onlar anatomiye çok daha yakın hareketlerle bedeni işlemeye yönelik disiplinler. Klasik balede ise oturmuşlar. Demişler ki anatomiye ne aykırı biz bulalım, <laughs> onları yapalım demişler. Yani bu ikisini entegre edince yetişkin için daha sağlıklı bir ilerleyiş oluyor ama çocuğu direkt dönüştürebiliyorsun.
Peki yani belirli bir yaş sınırı var mı mesela? Yetişkin bale diyoruz ya neticede.
Hmm. Yani şöyle, baleyi bir meslek olarak icra edecekse kişinin çok daha küçük yaşlarda başlaması gerekiyor. Ama bale yapmak için herhangi bir yaş sınırı kesinlikle yok. Önemli olan istikrarlı bir şekilde çalışmak.
Bale hep böyle bize biraz daha uzak, çok daha böyle yüksek bir yerlerde ve sanki hiçbirimizin erişemeyeceği bir şeymiş gibi durduğu için yani o yüzden bu herkesin yapabilme meselesini mesela özellikle vurgulamak gerekiyor belki de.
Zaten hani modern dansta buna karşı çıkışla çıkmış bir durumda ama yani evet, bale normalde saray balelerinden, saray danslarından geliyor ve yüksek bir mertebeyi ifade ediyor. Bu konuda hemfikiriz ama bunu oyunlaştırarak kendi içimize dahil edebiliriz. Yani ben mesela işte derslerde çeneyi yukarı al dediğimde kibir diyorum. Çünkü o, orada bir kibir var. Halk danslarındaki o can cana kan kana imece usulü ne tezat bir şey yaşıyoruz ama var, içimizde de var zaten o.
Hı hı.
Onu neşeli bir şekilde ele alıp hani üstten bir yerden almadığın zaman yapılabiliyor bence.
Peki haftada normalde kaç gün gelinmesini sen daha doğru buluyorsun? Tabii ki isteyen gelsin beş gün ama <laughs> yani minimum.
Şöyle. Tabii ki. <laughs> Gönül isterdi ki bir konservatif yapıda e, ders verebilelim. Minimum bir hafta ilk sene için yeterli aslında şöyle. Evde verimli çalışıyoruz. Yani evet, haftada bir gün buraya gelsin.
Haftada bir gün.
Yaptığımız hareketleri geri kalan günlerin en az beşinde tekrar edip zorlandığı hareketlerin üzerine giderek çalıştığında bence yeterli. Ama daha hızlı gelişmek istiyorum diye hevesli arkadaşlarımız oluyor. Onlar için de haftada iki yeterli bence.
Zaten mesela bedensel şeylerle uğraşan, böyle bir mesleği olan, ne bileyim oyuncular olabilir, sporcular olabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Onların katılmasının artı bir olay olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle düşünüyorum. Bale diğer bütün bedensel disiplinleri destekleyen bir yapıya sahip. Yani mesela ben artistik patinaj yapıyordum küçükken. Eğer mesleki olarak artistik patinajda ilerleyecekse bale çok faydalı dediler.
Ama artistik patinaj baleye ters bir disiplin.
Hmm.
Hani eğer balede devam edecekse bırakmalı dediler ki ben de bıraktım. Daha iyi zıplar eğer bir basketbolcuysa. Mesela benim şu an yine bir artistik patinaj öğrencim var. Çok faydalanıyor. Çünkü hani baledeki o esnemeler, kas disiplinleri hemen artistik patinajdaki dönüşlerine, toyluplarına, exil'lerine falan fayda etmiş durumda.
Peki diyelim birisi geldi ve e, bu konuda devam etmek istiyor.
Hı hı.
Tabii ki hani meslek olarak yapmak, onu söyledin zaten, yani çok daha erken yaşta başlanması gerekiyor ama birazcık daha derinleşmek istiyor meseleyle ilgili ve hiç bale bile izlememiş hayatında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela benmişim gelen kişi.
<laughs>
Ve hani ona önerebileceğim bir şey var mı? Yani gidebileceği baleler olabilir ya da direkt e, internet üzerinden izleyebileceği bağlantısı olarak da koyabiliriz aslında eğer önerdiğim bir şey olursa.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii.
Neleri önerirsin? Neler izlenmeli sence?
Şöyle sana çok yanlış bir yerden <laughs> başlattım aslında. Ee, ilk Giselle'i izlettim. Giselle başlangıç için doğru bir bale değil. Ee, aslında çok güzel bir bale. Ben çok seviyorum ama e, ağır gelebilir insanlara. Hani opera olarak ilk ayda izlemek gibi bir şey. Şımarık Kız, La Esmeralda, Don Quixote. Bunlar daha eğlenceli baleler. Ee, ki İstanbul Devlet Opera Balesi'nde de bu sezon Don Quixote vardı. İzlenebilirdi. Bitti ama. <laughs> Gelecek sezon artık.
Ben sevmiştim ya Giselle'i de.
Ee,
Bana yani hikayesi falan çok ilginç geldi aslında.
ama mesela şey şimdi internetten açacak. Elinde bir libretto yok. Hikayeyi bilmiyor. Ben sana anlattım. Hikayeyi bilmese bile mesela La Esmeralda zaten Notre Dame'ın kamburunu anlatıyor hikaye olarak. Bilirler. Birçok insan bilir. O zaman hikayeyle özdeşleşince daha kolay olacak adapte olması gibi.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. E, atölye süreci içinde e, bu pointe başlanması için tam ne kadar bir süre geçmeli?
Hı.
İnsanlar da özel olarak onu merak ediyorlar.
Evet.
Neden onu merak ettiklerini de merak ediyorum.
Çünkü hani parmak ucunda uçuşmak hepimizin hayali hani.
Hmm, o havadan mı?
Yetişkin balede şöyle ama eğer verimli çalıştıysak, kişiden kişiye değişiyor bu arada. Ama e, bir buçuk yıl e, bir tanışıyoruz pointle. Hani o acıyla tanışıyoruz, o tırnakların hissiyle, işte parmakların buralarının yara oluşuyla tanışıyoruz. Önce tabii ki barda çok basit hareketlerle başlıyor. E, zamanla iki buçuk sene bittiğinde toplam olarak ortada belirli hareketleri yapabilir hale geliyorlar doğru teknikle. Hani yanlış bir çıkışla üçüncü derste de bir şeyler yapar. Ama hani doğru yerden doğru yere basarak dizler kırılmadan bir pointe çıkmaktan bahsediyorsak uzun bir süreç hani. Zaten bale öyle bir şey. Biz orta birde diyelim ki konservatuvardan önce yapmadı, bedeni çok uygundu, konservatuvara alındı. Orta birde pliye ile başlıyorsun. Jübileni yapana kadar her sabah pliye yapıyorsun ve pliyenin hani çok ekstrem bir değişimi yok. Kollarda belki bir iki kombinasyon değiştirirsin. Biraz sabır işi yani.
Yetişkin bale atölyesi başladıktan sonra bunun içinde bir e, hareket çalışma, bir koreografi çalışma var mı?
Hı hı.
Ee, var ee, ama önce uzun süre, yani yine bir altı yedi ay teknik hareketler çalışıyoruz. Çok küçük, küçük kombinasyon diyebileceğimiz şeyler ekliyorum. Bazıları sadece bedensel gelişim açısından tekniksel ilerlemek istiyor. O zaman öyle ilerliyoruz. Ama grubun dinamiğinde böyle bir istek varsa küçük sololar çalıştırıyorum. Sonra bazen kordobale çalışmaları yapıyoruz. Bir iki sınıf birleşip. Hani beraber bir ensemble olmak, aynı anda hareket, aynı anda nefes almak. Bu gibi çalışmalarımız oluyor. Ama yine bir senenin sonuna doğru.
Bu kadar benim soracaklarım, merak ettiklerim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yine sonuna doğru rahatladım ya.
Gayet iyisin ya bence. Sıfır hatayla yani.
<laughs>
Kapatalım mı?